Ya Rabbil Alemin, beraber görev yaptığım tüm silah arkadaşlarıma selamet eyle. Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda etsin ya Rabbi. Maddi manevi tüm sıkıntılarımızı gider ver ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, bu arkadaşlarım, bu kardeşlerimin ne eksiği varsa tamamlayıver ya Rabbi. Bugüne kadar yapmış olduğu gizden ve açıktan günahlarını affeyle ya Rabbi. Cümlemizin bugüne kadar işlemiş olduğumuz gizden ve açıktan günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Cümlemizi şeytanın şerrinden, kötü kulların şerrinden, görünür görünmez kazalardan, fitneden, fesattan, hasetten, gıybetten, kendi nefsimizden, kibirden, hırsızlıktan, haksızlıktan, haramdan, kin, cin, cinnet, öfke, nefretten, tüm kötü alışkanlıklarımızdan, tüm sıkıntılarımızdan muhafaza eyle, sana sığınırız ya Rabbi. Dertlerimize deva, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda ihsan ya Rabbi. Ya Rabbi Alemin, hayırlı rızıklar, bol bereketli kazançlar, hayırlı yaşam, hayırlı ömür, hayırlı ölüm nasip eyle cümlemize ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, ne kadar sıkıntısı olan varsa bu kardeşlerimin sıkıntılarını gider ver ya Rabbi. Şifa ver ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, Taner kardeşimize özellikle şifa istiyoruz. Kabe'den, senin evinden yakarıyoruz, yalvarıyoruz. Sen geri çevirme ya Rabbi. Peygamber Efendimizin ettiği dualar yüzü hürmetine, Peygamber Efendimizin yüzü hürmetine şifa ver ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, aklımıza bile gelemeyen ne kadar hayır varsa cümlemiz için nasip eyle. Hayırsız işlerden, hayırsız kişilerden uzak eyle ya Rabbi. Sana sığınıyoruz, sadece senden yardım istiyoruz. Bizleri geri çevirme ya Rabbi. Amin.